Aferin. Kulağıma doğru bakın. De, e, görüntü verebilirsiniz isterseniz kameraya.
Canlı mı?
Evet hocam bu. Evet.
Sadece
Böyle kulağıma doğru bakayım. Aferin. Tamam. Şurada bakın. Kornea e, yarıya kadar daha fazla hatta e, parçalanmış ve içerideki içerisi kan dolmuş hastanın. E, gene gazoz kapağı çarpmasına bağlı. Bütün göz içi kanla dolmuş, kanamış. Bir tane de temporalde gene şey. Evet, malum yaz sezonuna giriyoruz ve yaz sezonuyla birlikte soğuk içeceklerin içildiği bir sezon da e, birlikte geliyor. Biz kliniğimizde çok sayıda gazlı içeceklere bağlı yaralanmalar görüyoruz. Özellikle soda ve e, maden suyu dediğimiz cam şişenin içerisinde bulunanlarda bu daha fazla oluyor. Bunlarda ciddi yaralanmalarla karşılaşıyoruz. Kliniğimizde son e, yıllarda onlarca böyle vaka gördük. Ve maalesef bunların önemli bir kısmı da ciddi göz yaralanmalarıyla ve görme kayıplarıyla sonuçlandı. Devam et. Bakın burası gene dikilmiş hastanın ee, ve pupillası da bu tarafa doğru, yani göz bebeği de kenara kaymış. Tabii bu hastalarda sadece yaralanma burada olmuyor. Sodalı içeceklerde, gazlı içeceklerde iki türlü yaralanmayla karşılaşıyoruz. Bir tanesi cam şişenin yere düşmesiyle birlikte içeride basınç olduğu için bir patlama etkisi yapıp camların hastanın gözüne gelmesiyle ilgili. Bir diğer yaralanma türü ise gazozun kapağını açarken ya da soda şişesinin kapağını açarken meydana gelen yaralanmalar. Bu yaralanmalarda da gene şişenin içerisindeki basıncın fazla olmasından dolayı birden e, kapak patlıyor ve hastanın gözüne isabet ediyor. Bu daha çok gazoz kapağı açacaklarıyla değil de e, çakmak ya da buna benzer cisimlerle kapağı açmaya çalışan e, kişilerde meydana gelen bir yaralanma çeşidi. Bu nedenle biz iki türlü uyarıda bulunmak istiyoruz. Birincisi, gazlı içecek şişelerini taşımak çok ciddi bir iş. Bunlar hani bomba değil ama gerçekten ciddi zararlar veriyor. Bir bomba gibi bile görülebilir. Dolayısıyla kesinlikle çocuklara taşıtmamak gerekiyor. Çocuğun elinden kayması ile birlikte e, ciddi yaralanmalar oluyor. Çünkü cam adeta bir bomba gibi patlıyor ve e, saçılıp hastanın gözüne gelebiliyor. Bugünkü gördüğümüz olgu da böyle bir olguydu. E, diğer bir e, önerimiz ya da uyarımız ise e, gazlı içeceklerin, kolalı içeceklerin, sodalı içeceklerin, maden suların, sularının kesinlikle uygun açacaklarla açılması. E, çakmak ya da benzeri cisimlerle açılmaya çalışılmaması. Gazoz kapağıyla aç, gazoz açacağıyla açılırken de elle kapağın kontrol edilmesi gerektiğini özellikle vurgulayarak söylemek istiyorum. Şimdi bu e, hastamız bizim sekiz yaşında. Demin de söylediğim gibi soda şişesini taşırken yere düşmüş ve patlamış, gözüne cam gelmiş. E, tabii hem bu şanssız bir durum ama e, şu anlamda da şanslı bir durum. Böyle tam göz merkezinin çok yakınında kesi bitmiş ve bizim yaptığımız cerrahi girişim de son derece başarılı olmuş. E, Gözünde kornea bölgesinde, gözün ön kısmında saat camı gibi olan e, o şeffaf bölgede yara izi kalmasına rağmen tam merkeze isabet etmediği için görmesi ciddi şekilde etkilenmemiş durumda. O anlamda şanslı bir çocuğumuz. Tamamen düzeldi, iyileşti ve görme kaybı da çok az. Yani ihmal edilebilir düzeyde az bir görme kaybıyla sonuçlandı ama tabii bu şekilde tam görme kaybı olan hastalarımız var, olgularımız var. Gazlı içecek yere düşüp patlamıştı ve gözüne gelmişti ama görmesi gayet iyi düzelmiş. Çok dramatik kötü sonuçlar elde ettiğimiz hastalar da oluyor. Şimdi burası bakın ciddi bir yaralanma.
Kornea dediğimiz şeffaf tabakanın delinmesi olayı söz konusuydu. Göz bebeği, iris dediğimiz tabaka dışarıya çıkmıştı. Biz acil ameliyat hazırlığını yapıp acil ameliyat aldık. Kornea dediğimiz tabakayı sütür dediğimiz dikiş, yani halk arasında bildiğimiz tabirle dikiş uyguladık. Ee, iris dediğimiz dokuyu gözün içerisine yeri yerleştirdik. Daha sonra bir dört beş gün serviste enfeksiyon riski açısından takibini yaptık. Herhangi bir sorun yaşamadık. Daha sonra bir ay sonra gibi kornea dikişlerini aldık. Şu an görmesi tam düzeye yakın hale geldi. Yani şanslı hastalarımızdan biriydi.